Dur. Gerçekten o benim kardeşimse. Zaten kardeşim olsa bile onu öldüreceğim. Galiba sonum geldi. Portik, çabuk içeri gel yoksa öleceksin. Tamam. Neden beni buraya çağırdınız? Şu anda bu soruyu cevaplayamam. Daha büyük bir sorunumuz var. Neymiş o sorun? Paralel evrenler çarpışmaya başladı. Hadi gelin, size bir şey göstermem gerek. Ee, tamam. Bence iş görür. Sen de kimsin? Çık çık. Mükemmel, son umudumuzu da kaybettik. Öldüm sandınız değil mi? Düşüneyim. Yanında diğer animasyon karakterlerini de getirdin değil mi? Nereden bildin? Süper Ultra Takım. Birinci sorum, senin vücudun neden bozuk? İkinci sorumsa bu herifteki bu mu? Ee, radyo ya bu. Yemin et bunun radyo olduğuna. Tamam, beni yakaladın. Kim olduğunu bilmiyorum ve nasıl geldiğini de bilmiyorum. Görünüşe bakılırsa bu bir yaratığa benziyor. Ve şimdi ölecek bir yaratığa benziyor. Ne? Hak etmişti. Sanırım bu adamın kafasıyla Shadows'u korkutabiliriz. Dur, kafasını nasıl kork- sen onu boş ver. Bence hiç korkutucu değil. Dur, ne? Ah, bunu neden yaptın? Ben onu oyalarım. Siz gidin. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Böylesine güçlü bir varlığa yumruk atamazsın. Çık çık. Lan. E, e, geri döneceğim. Hey, Hydra. E, ne oldu? Neden buraya geldin? Normalde hiç uğramazsın. Yoksa bir sorun mu çıktı? Evet. Yoksa neden buraya geleyim ki? Ee, peki olay ne? Porti'ye çok benzeyen biri bir pompalı tüfekle içimden geçti. Görünüşe göre o pompalı tüfeği YouTube yapmış. Bir planım var. Ben galaktik hükümü çağıracağım. Sen de onların zindanına gireceksin. Seni zindan sokarken ben onların tabancasını alacağım ve ikisini de öldüreceğim. Sonra da YouTube'un ekibini bulup onları yok edeceğim. Sonsuza... Tamam. Hadi sen galaktik hükümdarları ara.